Merhabalar, bugün motivasyon üzerine konuşalım. Zaman zaman hepimizin herhangi bir işe karşı motivasyonun düştüğünü biliyoruz. Peki sizi en çok ne motive ediyor? Genellikle kendimize bu soruyu sormak yerine bizim motivasyonumuzu neyin düşürdüğüne kafa yoruyoruz. Halbuki motivasyonumuzu düşüren şeyler, faktörler ortadan kalktığında bile bizler tam olarak motive olamayabiliyoruz. Bir örnek vermek gerekirse, örneğin spor yapmayı çok istiyorsunuz, ister sağlığınız için, isterseniz de kilo vermek için olsun. Fakat kendinize motivasyonunuzu düşürecek faktörleri sürekli söyleyip duruyorsunuz. Mesela bir spor salonuna kaydım yok diyor olabilirsiniz. Ya da spor yapmak için uygun bir spor ayakkabım yok diyor olabilirsiniz. Peki uygun bir spor ayakkabı aldığınızda ya da bir spor salonuna kayıt olduğunuzda motivasyonunuz yükselir mi? Belki bir günlüğüne yükselir ama bu kalıcı olmayacak. Öyleyse asıl soru bizi neyin motive ettiği. Bizi motive edecek içsel kaynaklar bulmalıyız ve bu içsel kaynaklara odaklanmalıyız. Bir diğer önemli soru ise geçmişte bizi bir işi yapmaya motive eden şey neydi? Aslında sadece yapmaya değil, başlamaya, devam ettirmeye ve bitirmeye yönelten şey neydi? Bizi ne motive ediyordu? Bunu bulmamız gerekiyor. Geçmişte hedef koyduğunuz ve motive olarak başardığınız herhangi bir durumu düşünün. Diyelim ki üniversiteyi kazanmak olsun. Hangi üniversite ve hangi bölüm olduğuna nasıl karar vermiştiniz? Sonrasında çalışmak için nasıl bir plan yapmıştınız? Her gün çalışabilmek için kendinize neler söylemiş, neler hayal etmiş ve neler yapmıştınız? Bu motivasyonun asıl kaynağı neydi? Şimdi bunu hatırlayarak bu işe başlayabilirsiniz. Şimdi bunu hatırlayarak içsel kaynağınızın ne olduğunu bulabilirsiniz. Ve bu kaynağa ulaştığınızda bir sonraki hedefinizde içinize dönüp o kaynağı tekrar ortaya çıkararak motivasyonunuzu sağlayabilirsiniz. Bir diğer önemli konu ise motivasyonunuzu düşüren şeyler karşısında takındığınız tutumdur. Şimdi herhangi bir günde, herhangi bir zamanda, bugün de olmuş olabilir, motivasyonunuzu düşüren bir olayı, bir durumu hatırlayın. Siz bu olaya nasıl tepki vermiştiniz ve bu ne kadar sürmüştü? Verdiğiniz tepki çok öfkeli, çok sinirli, işte çok kaygılı, vazgeçmiş, tükenmiş bir tepki olabilir. Ama bu ne kadar sürmüştü? Eğer üzüldüyseniz belki birkaç dakika sürmesi normaldir ama bu saatlerce, günlerce sürdüyse, motivasyonunuzu günlerce düşürdüyse o zaman bunda bir sorun vardır. Yani bir tutum sorununuz var demektir. Her zaman için söyleriz, etkiyle tepki arasında bir seçme özgürlüğü vardır. Kimileri için bu seçme özgürlüğü bir dakika, bir saniye gibi kısa bir süredir. Kimileri için de çok uzun bir süredir. İşte bu seçme özgürlüğünüzü kısa sürede kullanabilirsiniz. Yani olan bir durum karşısında acaba sinirlenmeyi, öfkelenmeyi ve bunu uzun süre devam ettirmeyi mi seçeceksiniz? Yoksa hemen durumunuzu değiştirip, bakış açınızı değiştirip kendinizi tekrar bir yolla, yani içsel bir kaynağınızla tekrar motive mi edeceksiniz? Eğer durum yönetimi ya da olumlu tutum konusunda bir eksiğiniz olduğunu, tamamlanması gereken bilgiler olduğunu düşünüyorsanız mutlaka kitaplar okuyabilir, eğitimler alabilir, eğitimler dinleyebilir.
Ve bir uzmana başvurabilirsiniz. Kendimizi motive etmek için başka bir yolda motivasyonu düşmüş olan kişilere nasıl yaklaştığımızdır. Onların motivasyonunu yükseltmek için neler yaparız, neler söyleriz, neleri hayal etmesini isteriz. Bu metodu kendimizde de uygulayabiliriz. Acaba başkaları için söylediğimiz şeyler bizi de aynı derecede motive ediyor mu? Ya da başkalarının yapmasını istediğimiz şeyler, motive olabilmek için yapmasını istediğimiz şeyler bizi de aynı şekilde motive ediyor mu? Ve kendi kendinizi motive edebilmek için şimdi küçük bir çalışma önereceğim. Öncelikle yapmak istediğiniz şeyi, ulaşmak istediğiniz hedefinizi gözünüzde net bir şekilde canlandırın. Öyle bir görüntü olsun ki sanki şimdi gerçekten yaşıyormuşsunuz gibi. Net, canlı, parlak, gerçek yaşam boyutlarında sesleri duyun ve hisleri hissedin. Bunu gözünüzde canlandırmayı motive olmak istediğiniz bir zamanda yapın ya da gece uyumadan önce motive olmak istediğiniz durum ve gün için mutlaka yapın, gözünüzde canlandırın. Ve göreceksiniz ki kendi kendinize söylediğiniz şeyler, zihninizde kurduğunuz hayaller motivasyonunuzu büyük ölçüde etkiliyor. Bununla birlikte tüm söylediklerimizin yanında motivasyon bağımlılığı çok önemli bir konu günümüzde. Motivasyon bağımlısı olmaktan kaçınmamız gerekiyor. Herhangi bir işi motive olarak sürekli yapmaya çalışmak yerine bunu bir disiplin haline getirmeli, istikrarlı bir şekilde yapmayı da başarabilmeliyiz. Sonraki videolarımızda mutlaka bunlardan da bahsediyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyorum.